Çekiyoruz.
Hadi.
Video mal.
Ya kızlar şimdi bana aşık olduğunuzu kimseye söylemeyin.
3, 2, 1. Senin.
Ay geç kimi seviyorsun?
Benimle çıktığını kimseye söylemeyin. Facaya da atmayın bunu, tamam mı?
Atarız.
Şimdi siz...
Atacağım.
Ya ver bir.
Hadi.
Ya kızım verir misin?
Hayır.
Şimdi kendinizi çekin bakayım hangi hatun güzel. Hadi çeksenize. Hadi.
Öpücük at, öpücük at.
Eğer hangisi güzelse bunu beğenin, yorum atın.
Ondan mı çıkıyor?
1 2 3 tıklar zaten siz. Onları göstersene bir kere, hep beni mi gösteriyorsunuz? Bak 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 bak, hepsi utanıyor. Kız ellerine bak lan. Hepsi yaparsan. Hadi kızlar benim videomu çek hadi.
Bugün hoca beni dersten kovdu.
Hadi benim videomu çek hadi. Hadi. Lan fotoğraf çek artık, yeter yeter. Kız yeter. Kız yeter.
Bir modified yapsana.
Ne?
Modified de.
O ne lan?
O dede sen. Modified yap.
Modified.
<laughs> Öyle de parmağını uzat böyle.
Modified.
<laughs> Bir de güle güle yap. Bir de güle güle yap.
Güle güle, hadi görüşürüz.
Dur dur şuraya bas, şuraya şuraya.
Öpüp.